Bütün çıkışlar kapatılsın. Bugün burada kuş uçmayacak. Bugün bu şehirde kimin sözünün geçtiğini herkese göstereceğiz. Her taşın altına bakın. Masa altı, soba içi, tavan arası, iğne deliği ne varsa her şey, her şeye bakılsın.
Anlaşıldı savcım.
Günaydın.
Günaydın abi. Savcının vekillerin mekanına baskın düzenlemiş.
Günaydın.
Günaydın dayı, gel.
Ne oldu?
Reçel yaptık.
Hmm, öpeyim şuradan, öpeyim şuradan. Bir de buradan öpeyim. Oh. Ne reçeli yaptın?
Ben çilek.
Ben de inci.
Öyle mi?
Benimki daha güzel oldu dayı.
Ay benimki daha çok güzel oldu.
O zaman bir bakalım. Ben önce ekmeğime böyle bir çilek reçeli sürerim. Olmazsa olmazım üstüne incir reçelidir.
Evet, hep öyle sever dayınız.
Deniyorum. Hmm, çok güzel olmuş.
Oo, beğendi.
Hmm, gel buraya, gel buraya.
Tamam hadi rahat bırakın dayınızı, kahvaltısını yapsın. Abi afiyet olsun.
Anne, bir şey mi oldu, iyi misin?
Ömer, biraz konuşalım mı işle ilgili?
Konuşalım abi, kahvaltımı yapayım.
Önemli bir konu. Baş başa konuşalım şimdi.
Günaydın. Salih sen de gel. Abim mühim bir şey anlatacakmış.
Bu daha başlangıç Bekir Karahanlı. Burayla yetinmeyeceğim. İnlerinize kadar gireceğim. Bugün bir kapıyı kapattım. Ama çok yakında sizin saklandığınız tüm kapıları tek tek kapatacağım. Gidiyoruz.